Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, 2025 dikey geçiş sınavı artık geldi, kapımıza dayandı. Umarım hepiniz hazırsınızdır sınava. Umarım inşallah hepiniz de emeklerinizin karşılığını kat kat fazlasını alacaksınız. Arkadaşlar sınav geldi. Bu videomuzda sınavla ilgili artık son hamlelerden bahsedeceğiz. Son taktikler, son uyarılar. Bir canlı yayın daha yapmayı planlıyorum arkadaşlar sınav gecesi, haberiniz olsun. Belki bu akşam da yapabilirim. Biliyorsunuz yarın değil diğer gün sınavdır. Gerçekten havalar çok sıcak arkadaşlar. Ben de inan ki arkadaşlar bu videoya hazırlanırken inanılmaz dereceden terledim. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok sıcak. Ve siz de böyle sıcak olduğu bir zamanda ne yazık ki sınava gireceksiniz. Arkadaşlar sınava girerken o zaman birinci tavsiyede bulunayım. Birinci tavsiyem şudur. Sınava giderken gerçekten arkadaşlar ince şeyler giyin. Tamam sevgili arkadaşlar. Yani böyle kalın şeyler giymeyin. Pantolon özellikle kalın olmasın. Dikkatli olun arkadaşlar. Sınav, çünkü sınav esnasında böyle ne bileyim çok sıcaklık basabilir. Bu konuda dikkatli olmanızı öneriyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar bazı şeylerden bahsedeyim. Sonra uyarılarda bulunacağım. Sonra işte taktik, motivasyon, rehberlik. Sonra videomuzu kapatalım. Öncelikle arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bu kanal sizin kanalınız. Biliyorsunuz sezon başından beri sizlerleyim arkadaşlar. Her yıl olduğu gibi 10 yıldan fazladır öğrencileri destekliyoruz. Sadece ders anlatmıyoruz. Rehberlik, motivasyon, taktik, yönlendirme, öneriler vesaire yanınızdayız. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın artık siz elinizden geleni yaptınız. Bazı öğrenciler çünkü yorumları okudum. Hocam işte ne yapacağım bilmiyorum, hangisine çalışacağım bilmiyorum, ne bileyim son günde mi çalışsam. Arkadaşlar bakın şu zamana kadar artık siz elinizden gelenin en iyisini yaptınız. Bundan sonra artık dinlenme zamanı. Bundan sonra özellikle bugün belki son bir tekrar yapabilirsiniz. Sınava 2 gün kaldı çünkü yarın değil diğer gün sınav. Şu an cuma günü ben bu videoyu çekiyorum. Bugün son bir tekrar yapabilirsiniz. Son eksikliklerinize dokunabilirsiniz. Bir geometri tekrarı yapabilirsiniz. Ondan sonra konuyu kapatın. Yarın cumartesi günü, yarın dinlenmenizi öneriyorum arkadaşlar. Ha hocam ben yarın sabah kalkarım bir deneme sınavı daha atarım tam sınav saatinde. Ondan sonra dinlenirim diyorsanız da tercih sizindir arkadaşlar. Ama yarın dinlenmenizi kesinlikle öneriyorum. Çünkü arkadaşlar bazı öğrenciler bir iki net yükselteyim diye son gün çalışırlar. Beyin çok yorulduğu için, vücut beyin çok yorulduğu için ve bıkkınlık da olduğu için sınavda ne yazık ki 5 nete, 6 nete, bazen 10 nete de mal olabiliyor. Bunu lütfen yapmayın. Çünkü bu sınavlar uzun maratonda çalışılıp bir neticeye varılacak sınavlardır. Kısacası sınava girmeden önce arkadaşlar siz çok emek verdiniz. Aylardır çalışıyorsunuz. Beyninizi çok yordunuz. O yüzden sınava girmeden önce beyninizi biraz dinlendirmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yarın yapacaklarınızla ilgili bazı bilgiler vereyim. Yarın sevgili arkadaşlar uyandığınızda bir deneme çözer misiniz, çözmez misiniz bilmiyorum. Bence çözmeyin. Yine de takdir sizin sevgili arkadaşlar.
Kahvaltınızı yapın, çıkın dışarıya sevgili arkadaşlar. Şöyle doğa ortamı bir yere giderseniz mükemmel olur. Orman ortamı, bol, bol oksijenin olduğu bir yere giderseniz sizler için güzel olur sevgili arkadaşlar. Bulamazsanız da herhangi bir yere gidebilirsiniz. Deniz kenarı olabilir. Ya da ne bileyim herhangi bir yere gidebilirsiniz. Gün içerisinde mutlaka çıplak ayakla toprak üzerinde bir 10 dakika 15 dakika gezmenizi öneriyorum. Üzerinizdeki negatif enerji, üzerinizdeki stresi, elektriği toprağa dökün arkadaşlar bu şekilde. Ondan sonra gezin, şöyle manzaralı bir yere odaklanın, bir yere oturun sevgili arkadaşlar. Telefonunuzu sessize alın. Manzara, bir doğa manzarası olabilir, orman manzarası olabilir, bir deniz manzarası olabilir. Herhangi bir manzaraya şöyle uzaklara gözlerinizi dikin arkadaşlar, kendinize dinlenin. Şöyle bir saat boyunca uzaklara bakın, beyniniz iyicene dinlensin arkadaşlar. Bizim amacımız beyni iyicene dinlendirmek ki beyin de sınavda bizlere yardımcı olsun sevgili arkadaşlar. Güzel bir şekilde dinlendikten sonra beyninizi dinlendir. Yani yarınki amaç beyin dinlendirmek. Ya da gruplarda falan gezmeyin arkadaşlar. Telefonla çok uğraşmayın. Beyninizi dinlendirmeye bakın. Bu çok önemlidir. Bu söylediğim şey çok önemlidir. Akşam üzeri de şöyle güzel bir yürüyüş yaparsanız sevgili arkadaşlar. Akşam da yatağınıza giriyorsunuz. Saat 11 civarı, 12 civarı yatağınıza giriyorsunuz. Uyuyun sevgili arkadaşlar. Uyuyamasanız da bunu panik haline getirmeyin. Çünkü bazı öğrenciler uyuyamıyorlar. Özellikle böyle yatağa girdikten sonra şöyle bir kitap, roman kitabı alıp uzanarak okursanız uykuya dalacağınıza eminim arkadaşlar. Yatmadan önce bir yoğurt falan yerseniz de olur aslında. Artık bunu size bırakıyorum. Sonra pazar günü sabah erkenden uyanıyorsunuz. Arkadaşlar sınava giriş belgenizi çıkartmamışsanız mutlaka çıkartın şimdiden arkadaşlar. Şu videoyu izledikten hemen sonra gidin çıkartın. Çünkü pazar günü sabaha bırakanlar var. Sonra sınav giriş belgesini çıktısını almayan arkadaşlar ne yazık ki sınava giremiyorlar arkadaşlar. Bu arada <laughs> o kadar çok sıcak ki saatimi ters takmışım arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Arkadaşlar sınav giriş çıktısı belgesinin çıktısını mutlaka alın. Bildiğim kadarıyla renkli de alsanız, fotokopisi renklisiz de alsanız yine sınava girebiliyorsunuz ama yine de renklisini çıkartın arkadaşlar. Zaten bir iki sayfalık bir şeydir diye biliyorum. Sınav giriş belgenizi yarın cumartesi bakın mutlaka arkadaşlar bugün ya da yarın çıkartın, bunu basıra basıra söylüyorum. Sınav giriş belgenizi, kimliğinizi vesaire alıyorsunuz. Sabah saat 10'u 10'dan önce sınava gireceğiniz binaya gitmeniz gerekiyor. Bakın sevgili arkadaşlar, sınava giriş belgenize baktığınız zaman saat 10'dan önce gelmeyen kişiler, yani saat 10'dan sonra gelen kişileri sınav binasına almayacağız demişler. Yanlışsam beni düzeltin yorumlarda sevgili arkadaşlar. Çünkü okuduğum kadarıyla öyledir. Yani saat 10'dan önce mutlaka ve mutlaka sınava, hatta ben sizin yerinizde olsam saat 9'da sınav binasında olurdum sevgili arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar bunu böyle ne bileyim çok basit bir şeymiş gibi görüyorlar. Biliyorsunuz YKS'de bazı öğrenciler mağdur oldu bu konuda. Mağdur olmadılar açıkçası, yani bu bir sorumsuzluk diyelim yani artık, yani bilmiyorum. Çünkü Haftalar önce biz bunu defalarca uyarıyoruz öğrencileri. Defalarca dile getiriyoruz. Bakın arkadaşlar, sınava tam zamanında gidin. Yani ki arkadaşlar alarmla sadece alarm olmaz. İşte aile bireylerini uyarmanız gerekiyor. Benim sınavım var, beni uyandırın. Tamam sevgili arkadaşlar. Uyandıktan sonra güzel bir kahvaltı yapın. Sınavınıza gidin. Saat 9.30 en geç sınava gireceğiniz binanın önünde bulunun arkadaşlar. Oraya gittiğinizde bile kesinlikle yani böyle orada şey yapın, yani güvenliğe bakın, ne zaman girişler var, ne zaman çıkışlar, ne zaman gireceksiniz falan, bunları bilin arkadaşlar. Sınava girdiğinizde arkadaşlar hani bunları konuşmak ayıp değildir. Tuvalet ihtiyacı diye bir şey yoktur sevgili arkadaşlar. O yüzden sınavdan önce çok fazla çay, kahve tüketmeyin. Bunlar biliyorsunuz arkadaşlar, çayla kahve yani böyle bu tarz gazlı içecekler olsun, kafein olsun, çay olsun falan. Bunları aldığımız zaman dışarıya hızlı bir şekilde çıkıyor. O yüzden sınavda sıkıntı yaşamanızı önermiyorum. Yani bir bardak çay içerseniz ya da bir bardak kahve olabilir. Su da yani alın, çok fazla içmeyin. Yani için arkadaşlar. Sınavdan önce de mutlaka sınava gireceğiniz binada tuvalet ihtiyaçlarınızı bilmem neyinizi giderin arkadaşlar. Bunun dışında sevgili arkadaşlar sınava giderken kimlik kartını sevgili arkadaşlar, bir de sınava giriş belgeniz dışında bir şey götürmenizi önermiyorum. Ya da götürmeniz gereken başka bir şey var mı arkadaşlar? Bir kimlik kartı, bir de değil mi arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı, bir de sınava giriş belgenizi götürmeniz gerekiyor. Kalem, açacak, silgi falan götürmenize gerek yok. Çünkü ÖSYM veriyor. Sınava girdiğinizde masanızda bir kitapçık, bir tane optik kağıt, bir de bir kutu olacak. İçinde sevgili arkadaşlar iki tane kurşun kalem diyebiliyorum. Bir tane silgi, bir tane açacak bulunacak. Hatta belki bir tane mendil, bir şeker de olabilir. Evet, sınava girdiğinizde arkadaşlar hemen optik kağıdınızı bir de kitapçığın üzerindeki bilgileri dolduracaksınız, kodlayacaksınız. Kodlama yaparken arkadaşlar acele etmeyin. Kodlamanın o yuvarlağın içinde taşmaması gerekiyor arkadaşlar. İçini doldurun da dışını taşmasın. Stres, kaygı, heyecan herkeste var sevgili arkadaşlar. Unutmayın ki sizinle birlikte bu sınava giren bütün rakipleriniz aynı durumdalar. Aynı hissiyatları yaşıyorlar. Dolayısıyla bunu panik haline getirmediğiniz sürece hiçbir sıkıntı yok. Stres, heyecan falan illaki olacak ama bunlara rağmen kazanabilmeyi öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar ki öğrenmişsinizdir de sınavda da bunları panik haline getirip teslim olmayacağız. Bir net daha yapsam kazanırım düşüncesiyle saldıracağız arkadaşlar. Bir net bir nettir şeklinde her soruya saldıracağız. Ama herhangi bir soru çok vaktimizi alıyorsa onunla inatlaşmayacağız. Arkadaşlar kazanmayan birçok öğrenciye sorduk. Niye kazanmadınız? Dediler ki hocam sınav süresini yetiştiremedik. Bazı sorular çok vaktimi aldı. Problemlerle ilgili bir iki soru vardı. Her biri 10 dakikamı aldı. Bu şekilde söylentiler çok duyuyoruz. Sizden ricam arkadaşlar, bu sınavı kazanmak istiyorsanız hiçbir soruyla inatlaşmayın. Soru çıkmıyorsa 2 dakika uğraştınız, baktınız işler uzuyor, onu yuvarlığa alın. Bir ilk önce gerçekten kısa sürede yapabileceklerinize dokunun. Optik kağıdınıza kodlayın. Ondan sonra zaten vaktiniz kalacak, geri geleceksiniz.
daha fazla zaman ayıracağınız sorulara geri dönüp onlara dokunabileceksiniz. Ayrıca bazen bir soru çıkmıyor, o an beyin algılamıyor sevgili arkadaşlar. Eğer siz o soruyu yuvarlığa alıp geçerseniz beyin arka planda onu çözecektir. Bana güvenin arkadaşlar. Sınavınızı tamamlayın. Zamanınız zaten artacak siz bu şekilde davrandığınız zaman, hiçbir soruya çok fazla zaman ayırmadığınız zaman. Geri geldiğinizde emin olun onu kısa yolda yapabileceksiniz arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. İkinci defa geri geldiğinizde o soru yine bir 5-10 dakikanızı alacaksa yine yuvarlığa alın arkadaşlar. Çünkü sizin için önemli olan optik kağıdınıza fazla doldurma yapmaktır. Zor bir soruyu çözmek değil. Zor bir soruya 15-20 dakika vermek değil sizin göreviniz. Sizin göreviniz optik kağıdınızı karalamak. Yani oraları güzel bir şekilde doldurup kodlamak. Optik kağıdınızda ne kadar soru varsa o kadar iyidir. Lütfen bunu aklınızdan çıkartmayın. Sınav esnasında arkadaşlar bunalma gelebilir, daralma gelebilir, ne bileyim yani böyle kendinizi böyle nefes alamıyor musunuz gibi ya da stresli hissedebilirsiniz. Şöyle her şeyi bırakıp tavana mı bakıyorsunuz bilmiyorum, gözünüzü mü kapatıyorsunuz? Şöyle bir dakika ya da 30 saniye boyunca gözünüzü kapatıp güzel bir şekilde kendinizi sakinleştirmenizi öneriyorum sevgili arkadaşlar. Sınavda pes etmek yok. İşler kötüye gidiyor, sınav zor mu olacak, kolay mı olacak diye soruyorsunuz ya arkadaşlar. Sınav size zor da gelebilir, kolay da gelebilir. Ama emin olun zorsa herkese zor gelecektir. Kolaysa herkese kolay gelecektir. Diyelim ki sınav size çok zor geldi. Hiçbir şekilde durmak yok, yola devam diyeceksiniz. Çünkü benim rakiplerim de şu an zorlanıyordur. Ben bir net daha yapsam onların önüne geçerim düşüncesiyle elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız arkadaşlar. Sınavın son saniyesine kadar mutlaka savaşacaksınız. Son saniyesine kadar bir çizik bile bir çiziktir. Elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız arkadaşlar ve inşallah sıralamaya girip kontenjanlara dahil olacaksınız. Sevgili arkadaşlar, sınavı turlama yöntemiyle çözün. Turlama yöntemi aslında demin söylediğim gibi hiçbir soruya gereğinden fazla zaman vermediğiniz zaman bir tur atıyorsunuz. Sonra optik kağıdınıza mutlaka doldurun turunuzu tamamladığınızda. Çünkü bazıları böyle en önemlisi optik kağıttır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kitapçıkta, size verilen kitapçıkta yazdığınız çözümler var ya arkadaşlar. Yazıp çizdiğiniz çözümler. Ona kimse bakmayacak bile. Ama herkes sizin optik kağıdınıza bakacak. Yani ÖSS herkes derken ÖSYM sizin optik kağıdınızı okutacak. Optik kağıt sizi kazandıracak. O yüzden turunuzu tamamladığınızda ya da bir sayfayı bitirdiğinizde bence o sayfayı kodlayabilirsiniz. Tamam mı? Kaydırma yapmamak adına optik kağıdınız sizin hazinenizdir. Sınavda her zaman aklınızda şu olsun arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkartmazsanız inşallah kazanacaksınız. Optik kağıdım benim altın çuvalımdır. Değil mi? Bir çuvaldır, içine altın doldurmam lazım ve bu altınlarla kazanacağım. O yüzden optik kağıdınız her zaman gözünüzün önünde bulunsun. Bir sayfa bitti mi? Kodla diğerine geç. Tamam mı? Bu şekilde.
Evet, bu videoda aşağı yukarı söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Yine sınavdan önce sizlere bir canlı yayın da yapacağım. Bir video da yapacağım. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Yine de ne olur ne olmaz, belki sağlığımızı kaybederiz, belki üşütürüz <laughs> bilmem ne, video yapamayız. Bu videoda söylüyorum peşinen. Bu sınavda hepinize başarılar diliyorum. Çok emekler verdiniz sevgili arkadaşlar. Çok güzel çalıştınız. Yani biliyorsunuz günümüzde arkadaşlar gerçekten çok boş insanlar var. Sokakta bakıyoruz yani ne bileyim. Hiç kendini geliştirmemiş, bir kitap bile okumamış, okulu bırakmış, sokak soytarısı olmuş, orada burada gezenler bilmem ne. Sizler ne yaptınız? Sizler okumaya karar verdiniz. O yüzden arkadaşlar sizler kaliteli insanlarsınız. Sizlerin bir hedefi var, bir amacınız var. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz sevgili arkadaşlar. Bu sınav sizler için sadece bir ölçme ve değerlendirme, herkesin girdiği bir sınavdır. Bu sınav sizin yeteneklerinizi, sizin zekanızı, sizin kişiliğinizi kesinlikle ölçmüyor. Bir sınavdır. Gireceğiz. İnşallah sıralamaya girip hedeflerinize de ulaşacaksınız. Ama sizlere arkadaşlar saygım var, sevgim var. Çünkü sizler karar verdiniz. Sizler dediniz ki biz boş insanlar olmayacağız. Bizler okumayı seçtik. Yani her şey okumak değil elbette. Eğer okunmuyorsa bile öğrenci, mesela diyelim bir öğrenci okumaya karar vermedi, dedi ben okumayacağım. O zaman gidip çalışacak. Boş insan olmamak adına. Ama siz ne yaptınız arkadaşlar? Siz dediniz biz okuyacağız. Bizim hedeflerimiz var. Biz avukat olmak istiyoruz, mimar olmak istiyoruz, mühendis olmak istiyoruz, öğretmen olmak istiyoruz, hemşire olmak istiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Hakim, savcı olmak istiyoruz, avukat olmak istiyoruz. Sizler buna karar verdiniz. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kendinizi rahat bırakın. Stres, heyecan herkeste var sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bütün rakiplerinizde var. Bunu panik haline getirmeyin. Panik haline, yani bunların sizin sınavı çözmenize engel olmasına izin vermeyin arkadaşlar. Panik haline getirmeyin. İnşallah inanıyorum size kazanacaksınız. Aylardır çalıştınız, çabaladınız. Çok güzel emekler verdiniz. Arkadaşlar zaman yeri geldiğinde birlikte ağladık, birlikte güldük, birlikte sıkıldık, birlikte şu an bakın bir cehennemi yaşıyoruz. İnanılmaz bir sıcak. Ve buna rağmen pes etmeden çalıştınız arkadaşlar. Tüm aksikliklere rağmen çalıştınız. Elinizden gelenin en iyisini yaptınız. Hedeflerinizden şaşmadınız. O yüzden çok değerlisiniz arkadaşlar. Tebrik ediyorum şimdiden sizleri. Bu noktaya kadar gelmişseniz hepinizi tebrik ediyorum. İnşallah emeklerinizin karşılığınızı fazlasıyla alacağınız bir sınav olacaktır. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Sınav yolunda hepinize, yani bu sınavda DGS'de hepinize başarılar diliyorum. Sınavdan sonra da arkadaşlar hemen canlı yayın başlatacağım. Ta- takipte kalın. İnşallah sınavlarınız güzel geçecek. Bu sınavınız güzel geçecek. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.